Ah DursunCan ah. Bir gün gelecek ve kendine güleceksin. Diyeceksin işte. Diyeceksin işte o zaman sen bu sevdaya bunları. Ben suçluyum. Ben seçtim. Ve, ve ben istedim. Ben yüz verdim. Ben kalpten sevdim ve kalbimi verdim. Tek suçum sevmekti. Sevdim be. Ben, ben sadece sevdim. Peki o, peki o ne cevap verdi? Sen, sen, sen yaptın. Sen seçtin. Sen değer verdin. Ve, ve sen değer verip sevdin. Evet suçlu. Suçlu benim. Ben. Çünkü sevgime söz, kalbime söz, ömür boyu söz, söz. Sen ve ben mi? Söz. Ve sözün sonu, sözüm söz. Ve sözler, sözlerde kalır. Söz olsun. Söz. Sana son sözüm. Söz. Söz. Söz.